Yine Almanya'nın ortasında üstelik sadece trafiği değil toplu taşıma araçlarını da durdurmuşlar. Görüyorsunuz, otobüs durmuş bekliyor. Bizim Türklerin düğün konvoyu bitene kadar insanlar yollarına devam etsinler diye. Biz ne zaman kurallara uyacağız? Biz neden kurallara uymuyoruz? Biz neden hep mağduru oynuyoruz? Biz sevilmiyoruz, yabancı düşmanlığı var. Belki de kurallara ısrarla uymadığımız için olabilir mi? İnsanları rahatsız ettiğimiz için olabilir mi? Yani yıl olmuş 2023 ve hala bu görüntüler ki artık herkes biliyor yasak olduğunu. Daha önce böyle konvoylarda polisler ehliyetleri aldılar. Umarım sizi bulurlar ve ehliyetinize el koyarlar. Ya tekrar bir test, sınav, MPU her neyse cezası mutlaka olması lazım artık. Bunu anlamamız lazım. Düğün böyle kutlanılmaz. Düğün gideriz salonumuza, misafirler gelir, orada müzik çalar, çalgı çalar, oyun oynarız, dans ederiz, pasta keseriz. Bu yani bu.